Kesinlikle şans olması lazım. Çünkü şans olunca hem para hem aşk oluyor.
Kesinlikle para olması lazım. Para olsun ya. Ay para.
Tabii ki de şans. Çünkü şanslı olursan aşkı da yakalayabilirsin. Şanslı olursan iyi bir iş bulup parayı da kazanabilirsin. Şans her şeyin başıdır.
Bence kesinlikle şans. Çünkü şansın olursa geriye kalan her şeyi kolaylıkla ede- edile- edebileceğimi düşünüyorum. <laughs> Bir de konuşabilmeyi öğrenmek istiyorum. Konuşabilmeyi. Konuşabilmeyi.
Bana aşk mı şans mı para mı deseler zengin kocaya aşık olmak derim. <laughs> Hepsi bir arada ya. Yani şansın varsa zaten böyle bir şey bulursun. Beyin bedava.
Cevap veriyorum. Yaprağımın başı.
Şansım olsa her ikisi de olur herhalde. O yüzden şans. Şansın getirdiği aşk ve para.
Tam da bu çok saçma olmuş ki. Tabii ki de şans. Şans olduktan sonra para da gelir, aşk da gelir. Sürüyle gelir hatta. Valla şanssız bir insan olarak şans.
Mutluluk. Hep olmayanı istemiyor muyuz zaten? Gerçi diğerleri de yok. Ama ben hiç olmayanı istiyorum.
O hepsinden çok çok daha önemli olan bir şey varsa o da sağlık. Sağlık olmadan paranın, şansın, aşkın hiç ama hiç önemi yok. En önemlisi sağlık bence.
Tabii ki de para. Para para. Para olunca zaten diğerlerine gerek kalmıyor ki, hepsi kendisi geliyor.
Bence şans olmalı. Mesela gidip sayısal lotoyu tutturur. Böylece paran olur. Para olunca sevgilin olur. Sevgilin olunca da aşk olur. Bence bu kadar basit.
Bak şimdi moruk, bize şans lazım. Nedeni şu. Herkesi gökten am yağar, bize yarrak düşer. O yüzden ise bize şans lazım. Anladın? Hadi görüşürüz.
Güzel bir analiz yapalım mı tatlı çocuk? <laughs> Ben şans diyorum. Çünkü şanslı olursam yolda gerçek aşkla da karşılaşabilirim. Milli piyango da çıkabilir. Yolda para da bulabilirim.
Aşk mı, şans mı, para mı? Hmm. Şimdi senin paran varsa sen zaten başından itibaren şanslısın demektir. E aşkı bulduysan da şanslısın demektir. Paran varsa şansı siktir et zaten. Paranla her şeyi yaparsın. Her halükarda aşk dışarıda kalıyor ya. Onu halledemiyoruz.
Seçim yapamıyorum ama para derdim çünkü para olunca şans da oluyor, aşk da oluyor, mutluluk da oluyor. Her şeyin başı zaten para. Değil mi?
Bence üç birden ya.
Tabii ki de aşk ya. Aşk abi, aşk hemen bulunur mu? Hadi para bulunur. Para nedir elimizin kiri? Şansımız olsa ne olur, olmasa ne olur. Aşkımız olsun yeter dermişim. Tabii ki paralar. Ne işimiz var oğlum aşkla meşle şansla lan. <laughs>
Huzur, uyku, güzel.
Yüzüme nur inmişti. Yüzüm gözükmüyordu. Heh. Şansım varsa ikisi de olmaz mı zaten?
Şansı hissettirecek bir aşk ve yaşayabilecek kadar da para. Para Ee, evet. Ne güzel.
Bazıları aşk dedi gördüğünüz gibi saatler. Ben para istiyorum. Çünkü paran olunca her şeyin olur. Ama seven bir sevgilin olmaz. Ama para güzel. Mutlu olursun. Para istiyorum.
Parayla şans arasında gidip geliyorum. Şans olursa para olur. Para olursa şans olur. E mantıklı bir düşünün. Paranız varsa zaten şanslısınız. Şanslıysanız zaten paranız olur. Yani şans eşittir para.
Kalbim aşk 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 diye çarpıyor olsa da aşkın bir hayrını görmedim. O yüzden olsa da olur olmasa da. Çok param olmadığı için paralı olmak nasıl bir duygu bilmiyorum. Ama bu zamana kadar hep mutluydum parasızken. O da olmasa olur. Ama şanssız bir insanım. Şans isterdim.
Anne, aşk mı şans mı para mı?
Para. Paranca aşk da oluyor, meşk de oluyor canım.
Kadın haklı.
Kumarda parayı kazandık, şimdi aşkı satın almaya gidiyoruz.
Zeynep.
Bence parayı her zaman bulur.
Bir şey diyeyim mi? Gevrek gevrek. Gevrek hepsinden daha güzel.
Doydum.
Hepsinin amına koyayım. Gevreğe bir şey olmasın.
Thug Life. It's the motherfucker double double G. Double double G ne amına koyayım ben. Hemen havaya gir.
Yok, şey yapamıyorsun amına koyayım ya.
Lan Thug Life, Life çaldı diye.
Ya siktir oradan.
Bence de.
Tabii ki de şans. Şansın varsa paran da olur. Aşkın da olur. İkisi de olur. Ha bu arada kapı koluyla aynı boyda değilim. Yere oturuyordum. Heh, yanlış olmasın, yanlış bir anlaşılma olmasın. Şans işte, ben de böyle kısa bir kızım, ne yapalım? Ama bu kadar değil.
Abi vallahi bana soracak olursan para yani. Çünkü para olursa aşk da olur. Yani şans olmasa da olur yani, o kadar da önemli bir şey değil. Zaten param var. Yani para olunca aşk kesin yani. Şans gerek yok.
Aşk mı, şans mı, para mı? Bence aşk. İnsan sevilmeye muhtaç. Paran olsa bile zengin olup ne yapacaksın ki? Zaten paran olduğunda şansın da olmuş olur. Ama bence aşk daha ön planda.
Bence şans. Çünkü şans olunca aşk da oluyor, para da oluyor. Düz mantık.
Allah'ım hepsinden bol bol ver inşallah. Bana, kardeşlerim, eşe, dost, akraba, dosta düşmana dahil ver. Ver de herkes bir mutlu olsun, kurtulsun artık, yemin ederim ya. Ne çektik be.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı <laughs> derlerdi bir dönem. Bu artık bul parayı al karıyı, bul parayı al karıyı oldu. Bilmem anlatabildim mi? Neyse gençler, hepinizi öpüyorum.
Sıralama yanlış oldu. Doğrusunu söylüyorum. Para, şans, aşk.
Bence şans. Şans olursa aşk konusunda da şanslı olursun. Eğer şanslı olursan para konusunda da şanslı olursun.
Şans. Neden mi? Çünkü eğer
Bir taşla iki kuş vurmak istiyorsak eğer para. Çünkü paran varsa zaten şansın da var demektir. Şansın varsa aşkın da oluyor. İnsanların yüzde doksanı paraya aşık. Otomatik olarak aşkı da bulmuş oluyorsun.
Ben şans seçiyorum abi. Aşk olsa dert, olmasa başka bir dert. Para olsa dert, olmasa zaten ayrı bir dert. Ama şans öyle değil. Şansın varsa kafan güzel, şansın yoksa kafan gene güzel. İki türlü de akışına bırakıyorsun yani. Ben kafamı yormamaktan yanayım gene.
Ya manyak mısınız? Tabii ki aşk diyormuşum. <laughs> Para abi para. Paran olunca şansa gerek yok ki zaten. Ne yapacaksın şans? Paran var. Aşk kalmadı zaten, devir olmuş bilmem kaç. Hala aşk diyen var mı gerçek? Gerçekten var mı?
Şimdi sıkı durun. Kimsenin vermediği bir cevabı vereceğim. Para. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? Para. Para varsa şansın da vardır. Bu ne saçma salak sorular ya. Aşkı ne yapayım lan ben?
Param var zaten şansını ne yapacaksın ki? Doğuştan şanslısın yani. Param var çünkü. E cüzdanın da dolu olduğuna göre sevgilin de muhakkak olur yani. Para para. Para önemli. Bekarım. Zengin koca adaylarımı bekliyorum evet.
Bence şans. Neden? Çünkü şans aşkı da parayı da getiriyor zaten. Eğer şansın varsa bunlara sahip olabiliyorsun. Şansın yoksa oturuyorsun. Otur kıçının üstüne. Otur. Benim şansım yok.
İşte şanslıysanız böyle bir arkadaşınız olabilir.
Aşk mı şans mı para mı?
Kesinlikle şans. Çünkü şans hepsini beraberinde getirir. Net yani. Şanslıysan iyi bir işe girersin. İyi bir sevgili bulursun. Milli piyangoyu bile tutturursun. Önemli bir husus. Bende hiç olmayan.
Para abi tabii ki de. Paran olunca aşk da şans da her türlü yanın. Bak abi Acun'a, o tüplü Adriana Lima'ya götürüyor adam.
Öyle bir şansın olacak ki hem aşk hem para olacak. Şöyle şu paketlerde satılacak. Bir de sağlık önemli tabii ki. Onu da kahvesinin yanına albenisi tamamlayacak. Değil mi kız?
Para.
Tabii ki şans diyorum çünkü şans olursa para da gelir. Nasıl yani şey mesela yılbaşı çekilişi falan oynadınız. Çekiliş oynadınız işte. Birinci olursunuz, şansınız tutar. Büyük bir para kazanırsınız. Zaten para olursa kızlar hop beleş, aşk da olur.
Şansın varsa param vardır, param varsa aşkım vardır.
Aşk, şans, para. Bence üçü de olabilir.
Aşk mı şans mı para mı? Şimdi ben size şöyle göstereyim.
Zar attığımda bile araba gelip benim arabam olmadığına göre, bu pozisyonu yapabilecek sevgilim de olmadığına göre.
Gel gelelim ki para olursa arabam da olur, onu yapacak sevgilim de olabilir.
Üçünü bir istesem çok mu doyumsuz olurum acaba? Ya şansım olursa aşkım olmazsa? Ya aşkım olursa şansım olmazsa? Ya param olursa hiçbiri olmazsa? Ben üçünü de istiyorum, yoksa hiçbirini istemiyorum. Vereceksen üçünü ver, yoksa hiçbiri.
Şimdi bu kişiye göre değişir. Kimisi aşk olmadan yapamaz. Kimisi şansıyla mutludur. Ve tabii ki kimisi de parasıyla. Şimdi bu insanda üçü de olmayınca onu insandan saymıyoruz herhalde. <laughs> O zaman ben insan değilim.
Hacı aşk diyemem. Çünkü o kadar çirkin olduğumuz için kimse beğenmiyor. Para desen cepte para yok.
Fakirlik ne yapacaksın hacı?
Hadi aşkı buldun. O aşkı nerede barındıracaksın? Paran yok. İyi peki o zaman para dedin. Milli piyangoyu kazandın diyelim. Gidip paranı teslim alırken kuyuya falan düşürürsün. O yüzden şans ikisini de kavrayan tek seçenek. Şansın varsa aşkı da bulursun, parayı da bulursun.
Seçim yapamıyorum ama para derdim çünkü para olunca şans da oluyor, aşk da oluyor, mutluluk da oluyor. Her şeyin başı zaten para. Değil mi?
Bence üç birden ya.
Tabii ki de aşk ya. Aşk abi, aşk hemen bulunur mu? Hadi para bulunur. Para nedir elimizin kiri? Şansımız olsa ne olur, olmasa ne olur. Aşkımız olsun yeter dermişim. Sinirler. Tabii ki paralar. Ne işimiz var oğlum aşkla meşle şansla lan. <laughs>
Huzur, uyku, güzel.
Yüzüme nur inmişti. Yüzüm gözükmüyordu. Heh. Şansın varsa ikisi de olmaz mı zaten?
Şansı hissettirecek bir aşk ve yaşayabilecek kadar da para. Para... Ee, evet. Ne güzel.